Sevgili seyirciler, tutuklu fenomenler bir bir çıkarken gözler dolandırıcılıkla yargılanan ve kırk dört yıl hapsi istenen Bahar Candan'a çevrilmişti. Candan kardeşlerin küçüğü Bahar ve aynı suçla yargılanan beş kişi hakkında tahliye kararı verildi. Kameralara konuşan fenomenin ilk sözleri ise çok kilo aldım, çok çirkinim oldu.
Hava bugün daha sıcak. Işığımı güneş bile kıskanır. Kafesi parçalayıp attı.
Özüme döndüm diyebilirim. On ay çok iyi bir şeydi yani benim için. E, ailemin bana öğrettiklerini hatırlamaktı.
Son duruşmasında garibanım demiş, akıl sağlığını yitirdiğini iddia ederek tahliyesini istemişti. Candan kardeşlerin küçüğü Bahar Candan on ay sonra işte bu sözlerle tahliye oldu.
<laughs> Bayağı da bir kilo aldım şu an, çok çirkin görünüyorum, aşırı çirkinim. O yüzden de fazla uzatmak istemiyorum. Ailemi çok özledim. Erkek arkadaşımı çok özledim. Aşırı bir özlem var.
Katıldıkları moda programı ve sosyal medya paylaşımlarıyla ünlenen Candan kardeşler, dolandırıcılık ve kara para aklama suçlarıyla Kasım iki bin yirmi üçte tutuklanmıştı. Tutuklandıktan sonra da sık sık gündemi meşgul eden fenomenlerden abla Gülnihal Çiçek, yirmi altı Nisan'da tutuksuz yargılanmak üzere tahliye edilmiş, gözler tutukluluğu devam eden Bahar'a çevrilmişti.
Benim bütün arkadaşlarımın babalarının fabrikaları var. Benim babamın fabrikası yok.
O yüzden de çanta aldım.
E ne üzüldü? Gülnihal ve Bahar Candan da dahil yirmi bir kişinin yargılandığı davanın beşinci celsesi görüldü. Duruşmaya yine Candan kardeşlerin diyalogları damga vurdu. Kardeşine moral vermek isteyen Nihal mahkeme salonunda sık sık elleriyle kalp işareti yaptı. Senin için dualar ettim, tütsüler yaktım dedi.
Ne, ne söylemek istiyorsun?
Dondurma gibisin. Yaz meyvesi tadında dondurma gibisin var.
Baharsa savunmasında yine maddi durumundan dem vurdu, hesabında sadece bir milyon lira para olduğunu savundu. Mevcut delil durumu ve tutuklulukla geçirdikleri süreyi göz önünde bulunduran mahkeme Bahar da dahil altı sanığın tahliyesine hükmetti.
Önce ilahi adalete çok güveniyorum, biliyor musun? Bir de
Kardeşinin tahliyesini duyan abla Gülnihal Candan adeta havalara uçtu. Bu kararı beklediğini söyleyerek sarılmak için kardeşine koştu.
Ben kardeşime sarılmak istiyorum izninizle.
Tahliye olur olmaz kameralara konuşan Bahar Candan'sa yine şaşırtmadı. on aylık cezaevi sürecinin kendisine iyi geldiğini söyledi. Düşündüğü ilk şey görünüşü oldu.
<laughs> Bayağı da bir kilo aldım şu an, çok çirkin görünüyorum, aşırı çirkinim. O yüzden de fazla uzatmak istemiyorum.
Babası ve ablasının hukukçu olduğunu söyleyen fenomen yine ailesine sığındı. Ailesinden dejenere olmadığının ve bundan sonra da daha dikkatli olacağının mesajını verdi.
Yani e, biraz dejenere olsam da son yıllarda, birazcık sosyal medyada çok akıl dışı paylaşımlarda bulunsam da yani ne kadar dejenereleşmiş olabilirim ki?